Değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın izniyle yine Uyanış sohbet serimize devam ediyoruz. Bu sohbetimiz araya yerleştirilmiş bir sohbet olacak. 97 Taksim 1 olarak. Niye diyecek olursanız, <clears throat> aslında bir seri hazırlanmış sohbetlerimiz var ama bildiğiniz gibi Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle sizi yine Ramazan, oruç ve şirk konusunda bazı ayetlerle uyarmak istiyorum. Size çok değil, o konuda yüzlerce ayet olmasına rağmen bunlardan birkaçını size zikredeceğim. Değerli dostlar, değerli müminler, şu anda dünyada şeytanlar müminlere tuzak kurdular. Kendilerini Allah'a ve Allah'ın halis dinine götüren her yola engel koydular. Müminleri, Müslümanları Ramazan ayında ve hac süresince, umre süresince topyekün şirke götürmektedirler. Müslümanlar aslında cennete gireceğiz, sevap kazanacağız diye hem Ramazan ayında, hem hacda, hem umrede ömürlerinde yapmadıkları kadar günaha girmektedirler. Öyle günahlar ki bunların başı da biliyorsunuz şirktir. Şirk Allah'ın affetmediği, affetmeyeceği tek suçtur. Nisa suresinin 48. ayetinde Allah, şüphesiz Allah kendisine ortak kabul edilmesini asla bağışlamaz. Bunun altındaki günahları dilediği kimseler için bağışlar diye buyurur. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Evet, hiçbir zaman. Onun için bu uyarılara dikkat edeceğiz. Şimdi ben size hani dedim ya çok değil birkaç ayet sunacağım. Size Maide suresinin 105. ayetini takdim edeyim önce. Ey iman eden kimseler! Herkes kendisinden sorumludur.
Burada aleyküm enfüsüküm buyurur. Yani başınızın çaresine kendiniz bakın. Cenab-ı Hak burada ahirette kimseye anadan, babadan, evlattan, yardan, komşudan, hacıdan, hocadan, şeyhten, şıhtan, abiden, hatta peygamberden bile yardım gelmeyeceğini, fayda gelmeyeceğini, başınızın çaresine bakın diye bizi uyarır. Bunu unutmayın. Öyleyse bize kimseden hayır gelmeyecek. O zaman burada hepimizin bir mensubiyeti var. Öyle değil mi? Müslümanlığımız tamam, o Allah'a ait bir şey. Ama mezhepler var, tarikatlar var, tarikatlara düşmüş müritler var. Evet. Özellikle onlara söylüyorum. Size hiçbir zaman arkasına düştüğünüz şeyhten, şıhtan hiçbir fayda gelmeyecek. Siz kendi başınızın çaresine bakmanız lazım. Şöyle söyleyeyim, burada Meryem suresinin 86. ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur: ve o bize tek başına gelecektir. Evet, tek başına gelecektir. Yine aynı şekilde En'am suresinde yine onu da burada belirteyim. Ve andolsun ki sizi ilk defa oluşturduğumuz zamanki gibi yapayalnız teker teker bize geldiniz. Ve size verdiğimiz şeyleri arkanızda bıraktınız. Orada dediğim gibi herhangi bir mensubiyet yok. Orada yine Cenab-ı Hak öyle hani şeyde Şuara suresinde İbrahim peygamberin ağzından da hani öyle o gün ne mal fayda verir, ne evlatlar fayda verir, ne makam fayda verir, ne de onun bunun arkasına düşmüşlükler. Kur'an'da yüzlerce ayette, öyle söyleyeyim, bunu yorumladığımız zaman yani 10-20'yi yüze çıkarabiliriz. Orada bugün arkasına düşülen kişilerin arkasına düşen kişilerden kaçtıklarını da burada şey yapıyoruz. Onu da görüyoruz. Onun için şirkten kaçınılması lazım. Şimdi hatta şöyle söyleyeyim burada size. <clears throat> Zümer suresinin 65-66. ayetini de vereyim. Ve andolsun ki sana ve senden öncekilere şöyle vahyedildi.
Bu ne demek? Geçmişteki gönderilmiş tüm peygamberlerin hepsine vahyedildi. Ne dendi onlara? Andolsun ki eğer ortak koşarsan amelin kesinlikle boşa gidecek ve kesinlikle kaybedenlerden olacaksın. Onun için tam aksine yalnız Allah'a kulluk et ve sahip olduğu nimetlerin karşılığını ödeyenlerden ol. Evet, gördüğünüz gibi Cenab-ı Hak geçmiş peygamberlerin hepsine de bildirmiş. Şirki yasaklamış ve en korkuncu da şirk koşulduğu zaman yapılmış amellerin hepsinin boşa gideceğini de bildirmiş. Niye derseniz şunu söyleyeyim. Çünkü şirk sıradan bir günah değil. Şirk, insanın kendisini inkar etmesi, aklını inkar etmesi, kendisine verilmiş akıl, zeka gibi bir değeri sıfırlamasından dolayı. Bunu biliyorsunuz hem Araf suresinin 179. ayetinde hem de Furkan suresinde Cenab-ı Hak açıkça bildirir. Aklını kullanmayanları cezalandıracağını, onların da şöyle söyleyeyim, yani insan dışı varlıklara benzediği noktasında onu da açıklar. Şimdi şu yönden onu da bir şey daha belirteyim ben size. Cenab-ı Hak yine Ankebut 41'de şirk koşanların durumunu aynı örümcek evine benzetmiş, müşriklerin konumunu. Orada da Allah'ın aslarından yardımcı, yol gösterici, koruyucu, yakın edinenlerin durumu, ev edinen dişi örümceğin durumu gibidir. Şüphesiz evlerin en çürüğü de kesinlikle dişi örümceğin evidir. Şimdi bu yönden bir şey daha söyleyeyim. Burada yine Cenab-ı Hakk'ın uyarı. 114. ayette Hud suresinde şöyle buyurur. Ve Allah'ın ortağı olduğunu kabul ederek yanlış kendi zararına iş yapan kimselere meyletmeyin. Onlara sağlam duvar, direk kabul edip onlara yaslanmayın. Onlara güvenmeyin. Sonra size ateş dokunuverir buyurur. Bu şirke karşı. Şimdi ben burada yine hemen size şirki de tanımlayayım öz olarak. Şirk, sözlükle mülk ve saltanatta ortaklık demek. Dini kavram olarak ise, bakın Kur'an'a baktığımız zaman öz olarak şunu görürüz. Allah'a ait yetki ve imtiyazların, Allah'ın zati sübutu sıfatlarının, Esma-i Hüsna'da yer alan sıfat ve tasarruflarının birinin ya da birkaçının Allah'tan başka somut ya da soyut herhangi bir şeye izafe etmek demektir. Şu anda yani özellikle gruplaşmış insanlar başlarındaki kişilere Allah'a ait yüzlerce sıfatı yakıştırmışlardır. Onlar da onların olduğunu kabul etmişlerdir. Böyle inanırlar. Ahirette onların kendisini de ellerinden tutup cennete götüreceklerine inanırlar. Şimdi kimler şirk koşuluyor, kimler Allah'a aracı, Allah gibi kabul ediliyor diyecek olursanız, peygamberler, şimdi biliyorsunuz peygamberler Allah'tan bile daha yüce bir şeyle gösteriliyor. Bir de Müslümanlar arasına sokulmuş azizler, veliler, evliyalar denilen adamlar, onlar zaten ilahlıkta, Rablikte Allah'a bin basıyorlar, öyle söyleyeyim. Hatta bunların ölüsü bile, yatırları bile, türbeleri bile maalesef akıllı insanlara yardım edermiş gibi kabul ediliyor. Atalar, gelenekler, heva, heves, çıkar, makam, mevki, din adamları, süper güçler, kadın, karşı cins, çağdaş popülist doktrinler falan, bunların hepsi Allah'a karşı yapılmış birer, yani edinilmiş şerik. Şimdi öyleyse ben size bir başka şey daha Araf suresinden bir şey yapacağım. Bakın şimdi insanlara uyarı yapıyor Cenab-ı Hak. Araf 194'te Allah'ın aslarından yakardığınız kimseler, burada özellikle kimseler, ellezine diye ifade edilir. Onu söyleyeyim. Tıpkı sizin gibi kullardır. Eğer doğru iseniz haydi onları çağırın da size karşılık versinler. Onların kendileriyle yürüyecek ayakları, tutacak elleri, görecek gözleri veya işitecek kulakları mı var? İşte buyurun. Yani Cenab-ı Hak burada şunu ifade eder. Tapınılan, arkasından düşünen, yüceltilmiş, o şirk koşulmuş kişiler var ya, onlar da sizin kendinizin farkı yok diyor.
O da sizin gibi bir kul ve aciz. Zaten hani şeyde Hac suresinde zayıfet talibi vel matluptur. Tapan da tapılan da zayıfın ta kendisidir. Değerli dostlar, bu güvendiğiniz, güvenilen kişiler, arkasından gidilen, şirk koşulan kişilerin hepsi Allah'a hesap verecek. Değil ki bir başkasına şefaat edecek. Şefaat Allah'ın bizatihi kendisine aittir. Bakın bu arada Araf suresinin 6. ayetinde hep okuyun, unutmayın. Orada buyurur ki Allah, sonra da andolsun kendilerine elçi gönderilmiş olanları da sorguya çekeceğiz. Andolsun <clears throat> gönderilen elçileri de sorguya çekeceğiz. <clears throat> Buyurdunuz mu? Sorgusuz sualsiz kimse yok. Herkes ahirette yaşamındaki amellerin hepsinin, evet, hepsinin hesabını verecektir. Öyleyse orada soy sop, makam, mevki olayları bitmiştir. Kimsenin ne müritliği kalmıştır, ne şeyhliği kalmıştır. Ne kimsenin ümmetliği kalmıştır, ne de kimsenin peygamberliği. Herkes orada kendi hesabını kendisi verecek. Hani aleyküm enfüsüküm. Evet, başınızın çaresine bakın. Kendi şeyinizi, hesabınızı kendiniz göreceksiniz, kendiniz vereceksiniz. Mü'minun suresinde bakın şimdi 101. ayette artık sura üflendiği zaman işte o gün aralarında soy sop ilişkisi yoktur. Kimse kimseden bir şey isteyemez de. İşte andolsun Rabbine ki biz kesinlikle onların hepsini yaptıkları şeylerden hesaba çekeceğiz. Evet, bu doğrultularda bu ayeti kerimelere baktığımız zaman evet görüyoruz ki şirkin affı yok, kurtuluşu yok. Ama sevap kazanacağız diye yalanla, iftirayla cennete gireceğiz diye yalanla, iftirayla müminlere bin bir türlü masal öğretiliyor. Bunlara karşı uyanık olalım. Bakın mübarek Ramazan ayında Kur'an ve oruç ortadan kalktı. Ramazan ayı tüketim ayına, ziyafetler ayına, ikramlara dönüştü. Kur'an'da orucun bunlarla bir alakası yok.
Ramazan ayının kendi kendine bir hayrı yok. Ramazan ayı da kendisi gibi diğer aylardan bir farkı yok. Onu Kur'an ile, iman ile değerlendirirsek onların faydası olacak. Allah'ın koruması altına girebileceğiz. Hoşça kalın.